Şimdi bu aslında dünya tarihinde hep şöyle olmuştur. Gerçekten ezberi bozan bir yaratıcı sınıf her toplumda belli bir ölçekte vardır ve onlar bir paradigmayı değiştirirler. O paradigmayı değiştirdikten sonra onların ilk yakın çevresi yavaş yavaş o paradigmayı büyütür. Daha sonrasında da takipçiler, yani geniş kitlede halk bunu benimser ve ondan sonra refah düzeyi artar. Aslında insanlık tarihinin varoluşundan beri tırnak içinde deliler olarak düşünülen o yaratıcı kesim, toplum nezdinde ilk etapta ya bu nelerle uğraşıyor denilen kesim ezberi bozar. İlk etapta delilik yaftalamasını alır ama ondan sonra onun değiştirdiği paradigma benimsenerek toplumun refah düzeyini arttırır. Dolayısıyla aslında gelişen toplumların dünya tarihinde geriye dönük bütün paternine baktığımızda bu yaratıcı sınıflara destek vermeleri, önlerini açmaları, sorgulamaya teşvik etmeleri ve onların rahat nefes alabileceği ortamları sunmaları oluyor. Bu olduğu zaman bu gelişim oluyor.